Kıymetli Döğerliler, herkese merhaba. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nde çok güzel bir program, yeni bir içerikle sizlerle birlikteyiz. Döğer'den Geçenler'in birinci bölümünde çok değerli bir isimle Yücel hocamızla birlikteyiz. Bugün kendisiyle sohbet edeceğiz. Döğer'e dair kendisinin Döğer'le ilgili izlenimlerini sizlerle paylaşacağız. Dilerseniz hocamızla sohbete başlayalım. Hocam merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sen de iyisin.
İyiyiz çok şükür hocam. Yeni bir içeriğe başladık. Ee, Allah razı olsun.
Hayırlı olsun.
İlk içeriği de, ilk programı da sizle yapmak istedik. Dilerseniz hocam kendinizi tanıtarak, kendinizi anlatarak, Yücel Yaşar kimdir bize anlatarak başlayabiliriz.
Yücel Yaşar kimdir? Yücel Yaşar bin dokuz yüz yetmiş dokuz Mayıs doğumlu, Balıkesirli ve on altı yıldır da Döğer'e hizmet veren bir öğretmendir. Yücel Yaşar kısaca budur.
Anladım hocam. on altı yıldır Döğer'e hizmet veren dediniz. Öğretmenlik hayatınıza Döğer'de mi başladınız o zaman?
Ben iki bin yedi Ağustos'ta Döğer'e atandım. İlk atama buraya çıktı. Allah nasip etti. iki bin yediden beri de buradayım. on altıncı yılımı çalışıyorum işte.
Ne güzel hocam.
Ve mutlu bir şekilde de çalışıyorum yani.
Şu an Döğer İlkokulu'ndayız hocam.
Döğer İlkokulu, evet.
Döğer İlkokulu'nun müdürüsünüz şu an.
Evet.
Ee, ana branşınız sınıf öğretmenisiniz.
Ben sınıf öğretmeniyim.
İlk geldiğinizde de sınıf öğretmeniydiniz.
Sınıf öğretmeniyim. Ben aslında yan alanım da bilgisayar öğretmenliği benim ama sınıf öğretmeni olarak devam ediyorum. Ben sınıf öğretmeniyim yani.
Anladım hocam. Peki Döğer'de hocam hangi okullarda çalıştınız?
iki bin yedide buraya atandım. Burada başladım. iki bin on on bir yılında Yunus Emre'ye idareci olarak gittim. Müdür olarak gittim. iki bin on bir sonunda tekrar buraya döndüm. Döğer'de ben Yunus Emre ve Döğer İlkokulu'nda çalıştım.
Peki hocam şunu çok merak ediyorum. Kuşkusuz izleyicilerimiz de merak ediyordur. Buraya işte hocalarımız geliyor, kıymetli öğretmenlerimiz geliyor. İşte bir sürü okul var burada. İşte görevlerini yapıyorlar. İşte dört yıl, beş yıl doldurması gereken süre dolduruluyor. Çoğu hocamız gidiyor.
Doğu görevini yapan gidiyor mu diyorsun?
Aynen, doğu görevini yapan gidiyor genellikle. Bunu çok gördük. Onlar da Döğer'i seviyordu aslında. Yani Döğer'i seviyorlardı ama süresi olan hocalarımız, öğretmenlerimiz genel itibariyle gidiyorlar. Siz gitmemişsiniz. İlk Döğer'de başlamışsınız. Döğer'de devam etmişsiniz. Hala da on altıncı yılınız Döğer'desiniz. Sizi Döğer'e bağlayan, Döğer'den ayırmayan şey neydi tam olarak?
Ya Döğer'e bağlayan şey, yani ilk buraya geldik. İlk öğretmenliğimize burada başladık. Yalan yok, ilk geldiğimde ilk üç ay, dört ay çok bocaladım böyle. Yani yer yön kavramım karıştı. Afyon'u hiç bilmeyen, Afyon insanını hiç bilmeyen biri olarak geldiğimde böyle iklimi sert geldi, insanı sert geldi.
Peki hocam Döğer'e ilk geldiğinizde, daha doğrusu Afyon'a ilk geldiğinizde böyle sizi çok şaşırtan bir olay oldu mu böyle? Hatırladığınız, hiçbir zaman unutmadığınız.
<laughs> Var. Ee, şöyle, trenle geldim buraya. İstasyonda indik, garda. İl Milli Eğitim'e gitmem lazım. Yani baş, başlamayı yapmam lazım. Adres soruyorum yani Afyon İl Milli Eğitimi nerededir diye soruyorum. Kimse bilmiyor. yedi kişiye sordum. yedi ayrı kişiye.
Hı hı.
Bilmiyor. O zaman çok şaşırmıştım. Yani bir <laughs> şehrin İl Milli Eğitimi'nin bilinmemesi. En son sonra bir taksi çağırdık. Dedim İl Milli Eğitim'e gidelim. Götür beni. Öyle buldum yani.
Anladım hocam.
Ya ben <laughs> Afyon'un dışında herkesi buldum sormak için, bilmiyorum. Öyle bir şey de olabilir. Ya da diyorum yani bilmiyorlardı adamlar. Öyle bir unutmam da yani o ilk günümü unutmam.
Peki böyle döğerle alakalı mesela ilk geldiğiniz yıllarda olur, işte sonraki yıllarda böyle şaşırdığınız böyle bir olay.
Ya
Döğer'de yani soru şu da olabilir. Döğer'de sizi en çok şaşırtan şey nedir?
Döğer'de beni en çok şaşırtan şey. İlk geldiğimde gene ev ayarlamaya çalışıyoruz işte. Ev eşyası ayarlamaya çalışıyoruz. Alışveriş için çıktım işte. Bir malzeme sordum. O an için hatırlamıyorum. Allah rahmet eylesin o zaman Ömer amca işte. Burada yok dedi. Bulamazsın dedi. İlçeye gitsem bulur muyum dedim. İhsaniye'ye gitsem bulurum. Burada bulamadın, orada bulamazsın dedi.
<laughs>
Hani ilçe işte kasaba, ilçe, hani kafada ne çalışıyor? Yani ilçe daha büyük, kasaba küçük.
Kasaba daha küçüktür.
O zaman Allah böyle içimden şey geçti ya, nasıl olunmaz dedim. Atladım gittim. İlçeye vardık. Satıcıya dedim abi bana bu lazım. Yabancı olduğumuzu da anladı adam. Sen nereden geliyorsun dedi.
Hı hı.
Döğer'den. Böyle bir baktı. Döğer'de bulamadığını burada bulamazsın dedi. Nasıl olur dedim ya, burası ilçe merkezi değil mi dedim.
Anladım hocam.
Sen daha Döğer'i tanımıyorsun o zaman dedi. O da ben de bak unutmayacağım anılardan biridir yani böyle. Biz öğreti nedir? İşte köy, kasaba, ilçe, şehir büyüklüğü budur ama Döğer hakikaten bulunduğu şehrin altı tane ilçesinden büyük.
Evet.
Türkiye'de birçok ilçeden büyük. Bu büyüklüğü hem sevindirici hem de böyle şaşırtıcı. O, o bana çok değişik gelmişti. Ondan sonra bir bu kadar Döğerli'nin de işte atıyorum Kütahya'da, Eskişehir'de, İzmit'te oluşu etkilemişti beni.
Evet. Yani burada olan kadar olmayanlar da var.
Yani, yani biz burada belki altı bin küsur nüfusuz ama bir o kadar daha dışarıda varız. Ve sevindiren noktada Türkiye'nin hemen hemen her yerinde de varız biz yani.
Evet hocam. Bu güzel bir şey gerçekten. Tam da buradan da yola çıkarak şunu sormak istiyorum. Türkiye'nin her tarafında varız. Sizin de kuşkusuz öğrencileriniz şu an Türkiye'nin ço-, çeşitli yerlerinde okuyan, e, okulunu bitiren, mesleğini icra eden, e, ya da hayatını devam ettirmeyi farklı yönlerde tercih eden, işte Döğer'de hayvancılık olsun, bilindiği üzere çelik sektörü olsun, bu sektörlerde hayatını devam ettiren bir sürü öğrenciniz var.
Evet.
Sizin böyle isim vermeden hocam böyle unutamadığınız böyle başarı yakalayan öğrencileriniz, sadece bu üniversite anlamında değil hocam, hayatın farklı anlamlarında böyle iz bırakan öğrencileriniz, öğrencilerinizle alakalı böyle unutamadığınız anılarınız oldu mu?
Özel hayatta da mı? Yani ya hepsi kıymetli yani hepsi bizim evladımız, hepsi çocuğumuz bizim. Hepsiyle ayrı ayrı gurur duyuyorum ben yani ayırt etmem. Ama işte üniversite okuyan dediğin zaman Allah bize nasip etti. İki tane tıp öğrencim var şu an benim okuttuğum.
Hı hı.
İki tane avukatım çıkacak Allah'ın nasip. Çıktı hatta, avukat oldular. Öğretmen olanlar var, hemşire olan var, mühendis olan var, öğretmen olacaklar var.
Evet hocam.
İşte coğrafya okuyan, ilahiyat okuyan.
Her şey var maşallah hocam.
Çok şükür yani mesleki anlamda o doyum var bende. Yani ben okuttuğum çocuklarda bunu gördüm. Öğretmenlik benim meslek hayatım az. Ben idareciliğim daha fazla ama Allah nasip etti.
Hakikaten ben çok iyi çocuklarla çok iyi bir dönemde denk geldik, öyle diyeyim ben. Bunlar okuyanlar, okumayanlar da hani sivil hayatta hayatına devam edip de beni hakikaten gururlandıranları da çok yani mesela. Montaja çıkıyor ama işinde çok iyi.
Evet.
Yani hayvancılık yapıyor ama hakikaten işinde çok iyi. Yani nasıl diyeyim? Yani süt verimi en iyi o alıyor.
Evet.
İşte yaptığı işte dürüstler mesela çok hoşuma gidiyor. Beni, beni hakikaten beni gururlandırıyor.
Ya-
Terbiye hala koruyabiliyorlar. O, o ahlaklı duruşları da beni hakikaten çok mutlu ediyor yani.
Yani genel olarak o zaman şu çıkıyor hocam sizin söylediklerinizden yanlış. Döğer'deki öğrencilerin, e, şu anın çocuklarının, geleceğin gençlerinin, yetişkinlerinin istisnalar tabii ki olur. E, yani üniversite okusalar da okumasalar da kendilerine bir yol çizebiliyorlar. Bu sorumluluğu alabiliyorlar yani.
Kesinlikle. Ya kesinlikle. Ben hatta hep bunu savunuyorum. Savunacağım da ben bunu. Döğer'in çocuğu yetenekli. Döğer'in çocuğu hala temiz, o ahlaki düzenini koruyor ve çok hoşuma gidiyor benim. En, beni zaten en çok sevindiren şeylerden biri de bu. Burada durmama en büyük sebeplerden de biri bu. Dürüstler en başta. Yani çocuk çocuktur, kabahatler olur küçük tefek ama orada bile dürüstler çok hoşuma gidiyor. Bayılıyorum yani böyle. Beni mutlu ediyor. Okur okumaz bilmiyorum ama ben şu an gördüğüm, dışarıdan gözlemlediğim edepli ve ahlaklı bir şekilde hayatlarına devam ediyorlar. O beni çok mutlu ediyor.
Bu da sizin için, bir öğretmen için sanırım en büyük gururlardan.
Ya şimdi ben hala onu görüyorum. Mesela ilk öğrencilerimden bu tarafa on üç, on üç sene geçti işte. Mezun edeli on üç sene oldu.
Hı hı.
Az bir zaman değil. Ve hala ben hala aynı saygıyı, aynı sevgiyi o çocuklarda görüyorum. Diyorum yani benim adıma, mesleğim adına onur verici benim için. Yani ben şuradan çarşıya çıktığımda da o edebi, o saygıyı hala onlarda görebiliyorum. Gündelik hayatımda da yani gündelik bir sıkıntı olduğunda evlat onlar yanımızdalar yani, Allah razı olsun.
Evet hocam.
O da çok diyorum yani onur ediyor.
Böyle evlat dediniz. Yine sorudan soruyu yakalayalım. Ee, hocam sanırım e, buradayken evlendiniz.
Doğru.
Ailenizi bırakıp
Be- Benim nikahım bu okulda kıyıldı. Üst, üst katta müdür odasında kıyıldı.
Öyle mi?
Ee, o zaman okul müdürüm nikah şahidimdi. Öğretmen Hüseyin Kenan Günay vardı.
Kimdi hocam müdürümüz?
İlk, benim ilk müdürüm oydu.
Evet hocam.
Nikah şahidim benim oydu. Ee, eşimin nikah şahidi Ayşegül Hoca vardı, beden eğitimi öğretmeni. Bizi de o tanıştırdı zaten sağ olsun.
Hı hı.
E, hanımla o tanıştırdı. Diyorum ya bu şu okul benim hayatımda çok yer tutuyor yani. Nikahım burada oldu. Burada evlendim ben.
<laughs> Gerçekten burada evlenmişsiniz.
Ee, çoluk çocuğum burada burada ya burada evlendim.
<laughs>
Ee, çoluğum çocuğum burada oldu. Dost çok kazandım mesela. Ben arkadaş demiyorum bak, özellikle altını çiziyorum. Dost çok kazandım. Çok mutlu olduğum şeyler var mesela. Çocuğum düğününü burada yaptım.
Oğlunuzun sünneti.
Oğlumun sünnetini, Hüseyin Emre'nin sünnetini burada yaptık mesela.
Peki hocam bu yani bu oğlunuzun sünnet Balıkesirlisiniz.
Balıkesir.
Farklı bir yerde, farklı bir memleket düğün yapıyorsunuz. İnsanın aklına otomatikman şu gelir. Acaba insanlar destek olur mu? Düğünümüze icabet eder mi? E, mahcup olur muyuz? Nasıl bir süreç oldu yani?
Sizi duygulandırdım yani düğünü burada yapmak.
Ya Furkan, ben o hani şeye hiç şüphe duymadım, inanır mısın? Hani ya bu, bu düğün olabilir mi? Burada olursa şöyle mi olur? Hiç ya işte insanlar yardım eder mi? İnan hiç, hiç kaygı duymadım. Bu düğün olur burada.
Oldu da.
E, oldu da çok şükür. Çok da güzel oldu. Allah hepsinden razı olsun mesela insanların.
Hı hı.
E, tevazu gösterdiler, geldiler. Mutlu oldum. Ben çok mutlu oldum. Şunu ben hep düşündüm. Ya ben burada bu insanların ekmeğini çok yedim. Sen de biliyorsun. Biz düğün düğün gidiyoruz.
Evet hocam.
Kapı kapı bazen görev gereği, bazen misafirlik icabında kapı kapı gitmemiz gerekiyor. Çok güzel ağırlıyorlar, misafir ediyorlar ve memnun ayrılıyoruz hep. Benim de gönlümden o geçti. Yani ben bu insanların ekmeğini çok yedim. O insanlar da benim ekmeğimi yemedi. Bir nevi tam yerini tutmaz belki ama bir borç ödeme, bir hatır alma gibi.
Hı hı. Estağfurullah.
Öyle düşündük, öyle karar verdik. Hani burada da yaptım, Allah var, Balıkesir'de de yaptım. <laughs> Balıkesirliyim ama sorduğun zaman buradaki düğünüm daha böyle neşeli, daha eğlenceli, daha böyle kalabalık, daha güzel geldi. Orada standart bir şehir düğünü oldu mesela ama burada hakikaten bir düğün oldu yani.
Hocam son sorumuza geçmeden önce e, malum bugün yirmi dört Kasım öğretmen. Bunun için yani her zaman şu söylenir. İşte bir öğretmen sabah giderken, okula giderken işe gidiyorum demez, okula gidiyorum der.
Demez. Evet.
E, yani diğer meslek erbaplarına böyle bir saygısızlık olarak anlaşılmasın ama öğretmeni diğer mesleklerden ayıran şey nedir? Aslında anlattıklarınızdan bu çıkıyor şu ana kadar.
Duygu herhalde benim anladığım, ben hani bu meslekte de ön planda tuttuğum sevgi, meslek aşkı, sevgisi, merhamet. Diyorum yani bu, bu iş olarak görüldüğü zaman yani profesyonel anlam kazanıyor. Yani amatör ruhla hala yapılıyor. Ne kadar biz teknoloji ilerledi, kullanıyoruz mutlaka. Kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. İşte eğitimlerle, hizmet içi eğitimlerle, üst kademe okumaya devam ederek ama herhalde bu meslek bir mühendis kafasıyla, bir doktor kafasıyla, bir işte atıyorum çok affedersin bakkal, kasap kafasıyla olacak bir meslek değil. Hani dükkana gidiyorum, duymadım ben hiçbir öğretmenden veya işe gidiyorum.
Hı hı.
Nereye? Okula. Nereye? Eğitime. Nereye? Herhalde duygu ve burada yaşanan anlamlar. Çünkü hayat devamlı dönüyor ya burada. Yani nesil görüyorsun.
Evet hocam.
İşte ben bana nasip oldumsa ben öğrencimin çocuğunu da şu an okutuyorum.
Öyle mi?
İkinci jenerasyona <laughs> döndüm mesela. Allah nasip eder bilmiyorum. Belki torun da okutabiliriz belki, bilmiyorum hani.
Döver'de kalırsınız hocam. İnşallah üçünü de görürsünüz. <laughs> İnşallah.
O duyguyla da devam ediyor. Yani asıl olan duygu herhalde burada. Asıl olan meslek sevgisi.
Öğretmen adayı olan öğrencilerinize de mesela şu an muhakkak izleyeceklerdir sizi. Belki çok uzaklardan izleyeceklerdir. Yanınıza gelme fırsatı e, bulamıyor olabilir bazıları. Onlara hithafen özellikle öğretmen olacak olanlara böyle ne söylemek istersiniz tavsiye olarak?
Ya ben ne söylerim? Çocuğu çok sevsinler, onu söylerim ben yani. Çünkü kıymetli diyorum yani. Allah nasip eder de onlara böyle evlat gözüyle bakabildikleri zaman, hani her insanın evladı çok kıymetli.
Hı hı.
Onlara okulun içinde evlat gözüyle baktığı zaman bu mesleği çok güzel icra ederler.
Sevgi ve his yani, öyle mi?
His aynen öyle. Bir de gene de ne olursa olsun hani sadece sevgiyle yürür mü? Yürümez asla. Kendilerini her zaman yenilemeye çalışsınlar. Hani çünkü devir çok hızlı ilerliyor. Teknoloji çok hızlı. Mutlaka yenilenmek lazım. Diyorum ya, sevgi kanalları her zaman açık olsun. Öğrenme kanalları her zaman açık olsun. Bu da başarıyı getirecektir Allah'ın izniyle.
Hocam son olarak izleyen yine öğrencileriniz için, Ee, işte Döğerliler için, daha önce siz de burada çalışmış, izleyecek öğretmenlerimiz de olabilir. Onlara da hitafen genel olarak ama Döğer bazlı olarak son olarak mesajınız ne olur?
Döğer bazlı. Döğer şunu istiyorum ben her zaman. Hani az önce de aklıma geldi. Ya bir selamlaşma mesela. Çok ve burada yoğun olarak var. Bunun ben devam etmesini istiyorum. İnşallah da devam eder. Merhamet, yardımlaşma, sıcakkanlılık. Yani Afyon dediğinizde soğuk iklim, soğuk insan ama değil.
Hı hı.
Asla değil. Yani içine girdiğinizde görüyorsunuz ki tamam iklim soğuk ama insanlar çok hakikaten ve merhametli. Onun ben devam etmesini isterim. Bir de hep diyorum yani potansiyeli çok yüksek bir yer Döğer ama bunu yani kullanamıyor gibi geliyor bana.
Kıymeti tam bilinmiyor mu?
Hani yani o gücü, o potansiyeli, o beceriyi özellikle. Yani biz dışarıda da duyuyorum ben mesela yani montaj. Montaja çıkıyorlar, Döğer bir marka. Hayvancılık. Çevreye baktığınızda Döğer hakikaten bir marka.
Ya da futbol mesela hocam.
Yani futbol,
Bir sürü, biraz önce onu gördük. Yukarıda bir sürü kupalar var.
yani kupada dolapta yer yok, inanır mısın? Yani kupa koyulacak yer yok.
Ama bakınca böyle sonrası için bir elde edilen somut bir şey.
Maalesef o var. Yani bir, bir hani onu diyorum ben, bir kabuğu kıramamazlık var sanki böyle. Yani o civciv yumurtadan bir türlü çıkamıyor. Yani o beceri var, imkan var.
Hı hı.
Hep diyorum ben, istek var. Ama diyorum ya o kabuğumuzu bir türlü kıramıyoruz. Yani şu an o top oynayan çocuklara da baktığım zaman, yani gençlere de baktığım zaman bireysel de ayrı ayrı çok yetenekler ya. Yani hangi takıma koy sırıtmaz oynar bu çocuk orada.
Hı hı.
Rahatlıkla oynar. Ama diyorum yani o kabuk kırılmadı, kırılamadı bir türlü.
Evet hocam, maalesef.
Her yaptığımız işte mesela montajda çok başarılı insanlar var. Yani şirket kurdu, hala şirkette devam ediyor.
Hı hı.
Formen dediğimiz insanlar var.
Evet.
Hakikaten yetenekli. Hatta gülerek anlatıyorlar böyle. Mühendis projeyi ters tutmuş.
<laughs>
<laughs> Genç geliyor, çeviriyor. Hocam böyle yapsak daha mı düzgün olur falan yani. Hakikaten çok yetenekli. Bireyselde de gittiğimizde biz nasip oldu çocukları turnuvaya götürdüğümüzde de görüyorsun orada. Yıldız bizim çocuklar. Pırlanta yani. Ama diyorum ya biz işte o kabuğumuzu kıramıyoruz yani. Çok affedersin amiyane tabirle biz Kazak tepesini aşamıyoruz maalesef.
Evet. İnşallah da açar, aşarız diyerek
Ya örnekleri var. Ee, Döğer'de çok iyi yerlere gelmiş insanlar var. O yeteneğini gösteren insanlar var. Becerikliler, bunun altını çizerek söylüyorum. Yani <clears throat> kolay değil bir hayvancılık yapmak, bir çiftçilik, tarım yap. Döğer sadece döğeri beslemiyor ki. Yani pazar günü görüyoruz yani burada.
çevre köyler pazara, evet, alışveriş yapıyor.
yirmi yirmi beş köyün vatandaşı geliyor. Burada idamesini sağlamaya çalışıyor. Yani Döğer aslında çok güçlü bir yer. Ama diyorum ya o potansiyelimizi biz bir türlü tam kullanamıyoruz maalesef. Ben onu isterim. Döğerli'nin çok iyi yerlere gelmesini isterim. Çünkü bizde emekleri çok, hakları çok. En büyük gayretim de odur zaten. Yani şu bana olan haklarını ödeyebilmek. Yani burada uzun yıllardır niye duruyorum? on altı yıl niye gitmeyi düşünüyorum? Hala helalleşme çabam var yani. Döğerli ile helalleşme. Biliyorum ya çok şey kattı bana sağ olsun Döğer. Döğerli çok şey kattı. Biz de bir şeyler verebilir miyiz? Bir şeyler.
Siz de hocam e, bence çok şey katmışsınızdır.
İnşallah öyledir. Ee, diyorum yani.
E, şüpheniz olmasın yani. Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Ayağınıza sağlık. Allah razı olsun.
Döğer'den Geçenlerin ilk bölümünün E, sonuna geldik. İlk konumuz Yücel hocamızdı. Kendisi bizi çok güzel misafir etti. Çok keyifli bir sohbet oldu. Bu içeriklerin devamı muhakkak gelecek ama sizlerden ricamız kanalımıza abone olmanız ve videolarımızı beğenip paylaşmanız. Hepinize iyi günler dileriz. Allah'a emanet olun.